Migren için doğal bir çare mi arıyorsunuz? Gelin bu konuya bir dalalım. İlaç kullanmadan migren ağrısını hafifletmek mümkün mü? Evet, hem de sadece üç malzemeyle. Peki bu çay nasıl işe yarıyor? Direkt migrenin kök nedenlerinden birine odaklanıyor. İşte o sihirli üçlü: taze zencefil, kuru nane ve bir tutam da lavanta. Hazırlaması da inanın çok kolay. on dakikada çayınız hazır bile. Peki bu basit karışımın sırrı ne? Gelin her bir malzemenin görevine bakalım. İlk kahramanımız zencefil. Ne yapıyor? Kan damarlarını genişletip kan akışını rahatlatıyor. Sırada nane var. O da o ağrılı kas spazmalarını yatıştırmada birebir. Ve son dokunuş lavantadan. Stresi azaltıp sinir sistemini sakinleştiriyor. Peki ne kadar içmeliyiz? Günde iki fincan, biri sabah biri akşam ideal. Etkisini görmek için sabırlı olmak lazım. Yaklaşık on on beş gün düzenli kullanmak gerekiyor. Sonuçlar mı? Bakın, atakların sıklığında yarı yarıya bir azalma bile mümkün. Peki ya atak anında? İşte o zaman da devreye giriyor, yirmi otuz dakikada rahatlatıyor. Tabii her doğal çözümde olduğu gibi dikkat etmemiz gereken birkaç önemli nokta var. Özellikle ilaç kullanıyorsanız veya hamileyseniz mutlaka doktorunuza danışmalısınız. Kısacası elimizde atakları azaltan, basit ama çok güçlü doğal bir karışım var. Peki bu basit çay sizin aradığınız o doğal destek olabilir mi? Denemeye değer. Ne dersiniz?